Arkadaşlar merhaba. İsmim Selim Bayköse. Kayseri Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi'nde görev yapmaktayım. Branşım Bilişim Teknolojileri. Bu online dersimizde sizlere Google Form üzerinden bir sınav nasıl hazırlanır, nasıl değerlendirmesi yapılır, daha sonra Google Classroom üzerinden öğrencilerimizle nasıl paylaşım yapılır, bu konular hakkında bilgilendirme yapmaya çalışacağız. Öncelikle bir Google hesabınızın olması gerekiyor. Google hesabınızı oturum açtıktan sonra sağ üstteki bölümden Drive bağlantısına giriş yapıyoruz. İşlerimizin daha derli toplu olması açısından buraya yeni bir tane klasör oluşturarak Google Forms sınav adında bir klasör oluşturabilirsiniz. Benim daha önceden böyle bir klasörüm vardı. Daha sonra yeni butonuna tıklayarak alt bölümden Google Formlar yazan bölümden iki seçenek geliyor karşımıza. Bir tanesi boş form, diğeri şablondan. Eğer şablondan bölümünü seçerseniz sınav için kullanacağınız hazır şablonlar var. Biz bu bölümden gidelim. Şablonları seçiyorum. Buradan aşağıya doğru geliyorum. Bir sınav şablonu var. Bunu seçiyorum. Sınavımızın başlığını girelim. Benim elimde hazır sorularım vardı. L G S'ye yönelik Türkçe soruları. Bunları kullanarak örnek yapalım. Şimdi öncelikle öğrencilerinizin adını almanız gerekiyor. Adını soyadınızı yapalım. Öğrencilerin bu alanı cevap vermeden geçmemeleri için şu alt tarafta gerekli yazan bölüm aktif halde olmalı. Dilerseniz öğrencilerinizin e-posta adreslerini de toplayabilirsiniz. Ben gerek duymadığım için bu bölümü sileceğim. Aşağı taraftaki bölümlere de sınavlarımıza ait soruları buraya yazacağız. Şimdi ben çoktan seçmeli bir sınav hazırlamak istiyorum. Şu birinci sorumuz yazan bölüm buna göre ayarlanmış. Buraya sorumu kopyalayarak işleme devam edelim. Mesela şu soru olsun. Soru kökünü alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Daha sonra seçeneklerimi de sırayla alıyorum.
Bu şekilde dört şıklı bir soru eklemiş olduk. Sağ üst taraftan ön izleme yazan yere tıklayarak formumuzun ön izlemesini buradan görebiliyoruz. Tekrar geri dönelim. Şimdi şurada cevap anahtarı yazan bölüme tıkladığımız zaman doğru cevabın hangi şık olduğunu buradan seçiyorsunuz ve doğru cevabı kaç puan vereceksiniz o puanı buradan ayarlamanız gerekiyor. Ben örnek olması açısından beş soruluk bir sınav hazırlayacağım ve her sorum yirmi puan değerinde olsun. Cevapları ben rastgele işaretliyorum. Yanlış cevaplar için geri bildirim yazan bölüme de isterseniz öğrencilere geri bildirim mesajı yayınlayabilirsiniz. Ben şu an bu özelliği kullanmayacağım için siliyorum. Birinci sorum bu şekilde tamamlandı. Şimdi ikinci soruyu ben yine çoktan seçmeli sormak istiyorum. O yüzden bu madde türüne ihtiyacım yok. Bunu sildim. Üçüncü soruyu siliyorum. Şuradaki başlık bölümü de benim için gereksiz. Şunları sildim. Dilerseniz buradaki artı simgesine basarak soru ekleyebilirsiniz. Dilerseniz de buradaki kopyala butonuna basarak bu sorunun bir kopyasını alıp üstünde değişiklikler yapabilirsiniz. Artıya basarak yeni bir soru ekleyeceğim. Soru kökümü kopyaladım. Aslında şunların başına da A, B, C, D ekleyebilirsiniz. Bu şekilde ikinci soruyu da eklemiş olduk. Gerekli yapıyorum. Çocuk boş bırakıp ya da boş bırakıp geçebilir. Cevap anahtarı bölümünden doğru cevabı seçiyorum ve bu soruda yirmi puan değerinde olsun. Şimdi bazı soruları bu şekilde kopyala yapıştır ile e, oraya yapıştırmak zor olabilir. Örneğin bu soru. Bu tip durumlarda ekran alıntısı aracımız var. Bu aracı arama bölümüne yazarak açıyoruz. Yeni yazan yere tıklıyorum ve buradan soru kökümü seçiyorum. Kaydet butonu ile fotoğraf olarak kaydedeceğim. Şuraya soru üç adında bu dosyayı kaydediyorum. Daha sonra tekrardan sınav oluşturduğum forma dönüyorum. Yeni bir soru.
Sorunun yan tarafında hemen bir fotoğraf ekleme butonumuz var. Buna tıklıyoruz. Nereden yükleyeceksek bilgisayarımızda kayıtlı olan klasöre geliyorum. Soru üç dosyasını karşıya yüklüyorum. Ve gördüğünüz gibi soru kökü otomatikman buraya eklenmiş oldu. Şimdi seçenekleri ekleyelim. Bu şekilde şıkların tamamını seçip seçenekler bölümüne yapıştırdığımız zaman otomatikman hepsi gelmiş oluyor. Ee, yine cevap anahtarı bölümünden doğru cevabı seçiyorsunuz. Puan bölümünden puan değerini giriyoruz. Tamamlandı dediğimde şu an üç tane soru hazırlanmış oldu. Ön izlemeden bakalım. Dilerseniz e, soruların başlarına şeklinde yazarsanız en azından hangi soruda olduğu da bilinmiş olabilir. Şimdi iki tane daha soru ekleyelim. Soru sayımız beşe tamamlanmış olsun. Basit bir soru olsun. Soru dört olacak. Hemen cevaplar alalım. Evet, dördüncü sorumuzda tamam. Cevap anahtarından soruya yirmi puan diyorum. Doğru cevabı işaretliyorum. Beşinci soruyu daha alalım. Bu sefer yine fotoğraf olarak kopyalayabileceğimiz türde bir soru seçelim. Mesela şu soru olsun. Arama bölümünde ekran alıntısı aracını açıyorum. Yeni butonuyla soru kökümüzün olduğu yeri seçiyorum ve kaydet butonuyla kaydediyorum. Soru beş olsun. Formumuza tekrardan geri dönüyorum. Yeni soru. Soru beş diyorum. Fotoğraf bağlantısına geliyorum. Beşinci soruyu karşıya yüklüyorum.
Seçeneklerimizi ekliyoruz. Cevap anahtarından puan değerini girip doğru cevabını işaretliyorum. Tamamlandı dediğim zaman artık beş soruluk bir test hazırlanmış oldu. Şimdi diğer özelliklere bakalım. Öğrencinin burada biz adı soyadını aldık. Başka ihtiyaç duyduğunuz bir alan var ise örneğin öğrenci no diyebilirsiniz. Bir de belki sınıfı bilgisini isteyebilirsiniz. Buraya açılır menü diyelim. Seçenekleri de sekizinci sınıflar olsun. Şubelerimizin isimlerini yazarak buradan otomatikman seçim yapılması sağlanabilir. Tekrar bir ön izlemeye bakalım. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi diğer ayarlara bir göz atalım. Sağ üst tarafta bir ayarlar menüsü var. Burada bir yanıtla sınırlandır özelliği işaretli ise eğer e-posta adreslerinden sadece bir kere bu sınav yanıtlanabilir anlamına geliyor. Katılımcılar gönderdikten sonra düzenleme özelliği eğer işaretli ise sınavı gönderdikten sonra verdikleri cevapları değiştirebilirler. Ee, verdikleri yanıtları da daha sonra görebilirler. Biz bu özelliklerin işaretli olmamasını tercih ediyoruz. Çünkü e, öğrenciler birbirlerinden farklı zamanlarda gönderdiğimiz sınavı yapabilirler. Birbirleriyle soruları paylaşmamaları adına burayı işaretlememiz daha uygun olacaktır. Testler bölümüne geldiğimiz zaman dikkat ederseniz biz hazır şablon kullandığımız için bunu test yap özelliği şu an işaretli halde. Eğer siz boş şablon kullanırsanız burada bunu test yap özelliğini aktif hale getirdiğiniz anda otomatikmen oluşturacağınız form bir teste dönüştürülmüş oluyor. Test seçenekleri bölümünde not açıklama özelliğine her gönderimden sonra işaretli olursa eğer öğrenci formu cevapladıktan sonra gönder butonuna bastığında otomatikmen aldığı puan hesaplanıp öğrenciye gösterilecektir. Biz bunu daha sonra bölümünü işaretleyeceğiz. Manuel incelemenin ardından tüm öğrencilerimizin sınavları tamamlandıktan sonra veya belirlediğimiz zaman dolduktan sonra öğrencilerin hepsine bu yöntemi kullanarak sonuçları göndereceğiz. Katılımcılar boş bırakılan ve yanlış cevaplanan soruları görmelerini istiyorsanız, doğru cevapları görmelerini istiyorsanız, puanlarını görmelerini istiyorsanız bu bölümler burada işaretli olması gerekiyor. Zaten üstüne tıkladığınız zaman da soru işaretlerinin ne işe yaradıklarını gösteriyor. Burayı kullanmayacağız.
Şimdi ön izleme butonuna basalım. Kontrol ediyorum. Formumda bir hata görünmüyor. Şimdi öğrencilerle biz bu formu nasıl paylaşacağız? Gönder butonuna tıklıyorsunuz. Dilerseniz buraya öğrencilerinizin e-postasını yazabilirsiniz. Ya da şu ortadaki bağlantı yazan bölüme tıklayarak şurada formumuzun bağlantısı var. Uzun bir adres var. U R L'yi kısalta bastığınız zaman formun adresi kısaltılır. Kopyalaya basarsanız öğrencilerinizle nasıl irtibat kuruyorsanız o şekilde öğrencilerinize bu adresi verdiğinizde öğrenciler bu forma erişim sağlayabilirler. E-posta adreslerinin toplu özelliği aktifse eğer öğrenciler Gmail hesaplarıyla formu açtıkları takdirde öğrencilerin e-postaları da kayıt edilecektir. Kullanmak iste, istememek size kalmış. Daha sonra öğrenciler bu forma yanıt verdikten sonra biz bir tane örnek olarak dolduralım. Gönderiyorum. Yanıtınız kaydedildi mesajını aldım. Şimdi oluşturduğumuz form sayfasındayken yanıtlar bölümüne tıkladığınızda formu dolduran kişilerin verdiği cevapları buradan görüyorsunuz. Eğer birden fazla kişi varsa burada ileri geri butonları göreceksiniz. Orada öğrenciler arasında geçiş yapabilirsiniz. Şimdi şurada puanlar bölümünden puanları açıkla diye bir butonumuz var. Buraya tıkladığımız zaman tüm öğrencilerin sınavı bittikten sonra buraya tıklarsak sınava katılan tüm öğrencilerin e-postalarına sınavla alakalı bilgiler ve aldıkları puanlar gönderilecektir. Buraya tıklayıp gönderdiğimde artık öğrenciler sonuçlarını görebilirler. Şuraya bakın. bir Ekim saat dokuz kırk saatinde öğrencilere puanları gönderileceği belirtilmiş. Şimdi genel olarak arkadaşlar sınav oluşturma Google Formlar üzerinden bu şekilde yapılıyor. Tabii bazı eklentiler var kullanabileceğiniz. Buradaki eklentileri kullanarak da işte forma zaman sınırı koyabilirsiniz, katılımcı sayısını sınırlayabilirsiniz gibi özellikler var. Şimdi Diğer bir özellik olarak da Google Classroom diye bir öğrenme yönetim sistemi var. Google'un bize ücretsiz olarak sunduğu. Biz e, bu sistemi de ücretsiz bir şekilde öğrencilerimize ekleyerek kullanabiliyoruz. Bu sınavı da öğrencilere herhangi bir adres göndermeden direkt Google Classroom sistemini kendimize eğer ayarlarsak buraya ekleyerek öğrencilerimize sistem üstünden ulaştırabiliyoruz. Bunun için Classroom şeklinde Google'da bir arama yapıyorum. Evet, karşımıza bu şekilde bir sayfa çıkıyor. Siz ilk defa bu sayfayı açtığınızda karşınızda şu bölüm zaten gelmeyecek. Sağ üst taraftaki artı simgesine bastığımız zaman iki seçenek var. Sınıfa katıl, burasını öğrenciler kullanıyor. Sınıf oluştur, burayı da öğretmen kullanıyor. Sınıf oluştur bölümüne tıklayarak biz kendimize ait burada bir sınıf oluşturalım. Sınıf adı. Bölüm, konu, oda bölümleri genellikle üniversitelerde kullanılıyor. Bir şey yazmak zorunda değilsiniz. Şuraya Türkçe. Şimdi sınıfımız oluşturuluyor. Öğrencilerimizi sisteme dahil etmek için bakın şu oluşturulan bölümde sınıf kodu yazan bir alan var. Buradaki bu kod numarasını öğrencilerinizle paylaşarak öğrencilerinizin sınıfa katılmasını sağlamanız gerekiyor. Şimdi bu sınıf kodunu kopyalıyorum. Başka bir Google hesabından başka bir Google adresiyle sistemi açtım. Artı butonuna tıklıyorum. Sınıfa katıla basıyorum. Buraya sınıf kodunu yazıyorum. Sağ üstten katıl butonuna bastığımda artık sınıfa bu kodla katılmış oluyorum. Şimdi öğretmen hesabına tekrardan dönelim. Bakalım öğrenci katılım sağlamış mı? Kişiler bölümüne geldiğim zaman sayfayı yenilemem gerekiyor. Evet. Bir tane öğrenci sisteme katılmış olarak görünüyor. Şuradaki bölümden birden fazla sınıfınız varsa bu sınıflar arasında geçiş yapabilirsiniz.
Şimdi ben sekiz B sınıfındayım. Biraz önce Google Formları kullanarak bir sınav oluşturmuştum. Tüm öğrencilerimiz eğer bu sisteme kayıtlıysa bunu tüm öğrencilere bu sistem üzerinden paylaşabiliriz. Şöyle yapacağız. Sınıf çalışmaları bölümüne geliyorsunuz. Burada oluştur bölümüne tıklıyorsunuz. Burada öğrencilere ödev, test ödevi, bir soru, paylaşacağınız materyaller gibi şeyleri direktmen gönderebiliyorsunuz. Ben şuraya bir test ödevine tıklıyorum. Sıfırdan bir test oluşturmak istiyorsanız buraya tıklayarak sıfırdan bir test oluşturabilirsiniz. Ama ben daha önceden oluşturmuş olduğum testi kullanacağım. Ekle menüsüne basıyorum. Buradan Google Drive'a tıklıyorsunuz. Google Drive'ın içerisinde benim oluşturduğum klasör burasıydı. En son bu dosyayı oluşturmuştum. Tıklıyorum ve oluşturmuş olduğum sınav buraya direktmen eklendi. Şuraya bir başlık yazalım. Puanlamayı zaten form kendi içinde belirleyecek. Burada bir puan vermeme gerek yok. Teslim tarihini buradan belirleyebilirsiniz. Ayın kaçına kadar süre tanıyorsanız. Konu bölümüne dilerseniz konu başlıkları oluşturabilirsiniz. Konumuz bizim burada L G S olabilir. Çok da gerekli değil. Ödevlere bastığım anda otomatikmen bu sınav sistemde kayıtlı olan öğrencilerimizle paylaşılmış olacak. Şimdi ödev veriliyor, bölümü çalışıyor. Şimdi tekrardan öğrenci sayfasına dönerek nasıl bir görüntü olduğunu birlikte bir görelim. Evet, ödevi verdi. Şimdi öğrenci sayfasına geliyorum. Bakın, öğretmen tarafından L G S Türkçe Soruları isimli bir çalışma gelmiş. Buraya tıkladım. Forma tıkladığım anda otomatikman az önce oluşturduğum form karşımıza gelecektir. Şimdi cevaplayalım. Bakalım öğretmene nasıl bir bilgi gelecek.
Gönder dedim ve gittim. Yanıt gönderildi ve ödev tamamlandı olarak işaretlendi şeklinde öğrenciye bir mesaj verilmiş oldu. Şimdi öğretmen sayfasına tekrardan dönüyorum. Akış bölümüne geldim. Verdiğim ödevi açıyorum. Bakın teslim edenler, yani şu öğrenci bu ödev çalışmasını tamamlamış. Bir kişiye atamıştım, bir kişi de teslim etti ve şu an teslim etmesi gereken kimse kalmadı. Bu şekilde görebiliyoruz. Eğer dilerseniz buradan sınıf çalışmaları bölümünden materyaller de gönderebilirsiniz. Oluşturduğunuz sunuları veya diğer P D F belgelerinizi buradan öğrencilerinizi kolay bir şekilde ulaştırabilirsiniz. Dilerseniz tek soruluk burada sorular öğrencilere gönderebilirsiniz. Şeklinde bu sistemi rahatça kullanabiliyorsunuz. Ee, şu an biliyorsunuz yoğunluktan dolayı E B A sistemini çok verimli kullanamıyoruz. O yüzden alternatif olarak Google'un bu Classroom öğrenme yönetimi sistemi çok kullanışlı bir sistem ve ücretsiz olması da sistemi ön plana çıkartan özelliklerden bir tanesi. Anlattığım iki konu için de hem Google Formlar hem de Classroom için sorusu olan arkadaşlarımız olursa eğer her zaman Kayseri Ölçme Değerlendirme Merkezi'ne ulaştırırlarsa yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. İyi çalışmalar dileriz, kolaylıklar.